Merhaba arkadaşlar, ben Emre ve bugün yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Riverside'da yeni bir videoyla karşınızdayım dediğim gibi. Neyse. Bu bölüm ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bu bölüm, sen şöyle açayım şu şeyini. Şunu kapatayım, tamam. Şu öncelikle şunu gidip eve götürelim. Bu bayağı süre kaldı burada. O diyecektim ki bu tarlayı biz kultive etmemişiz. Aynen, çünkü bu tarla tamam. Ben şu diğer tarlayı kultive etmesini bitirdiğimde işçi direkt bu tarlaya salmıştım bu traktörü, çünkü burada zaman vardı, balya falan yapıyorduk sanırım, ya da balya vardı. Bunu unutmuşuz. Neyse, küçük bir tarla, o şimdi biter zaten. Bir 5-10 dakikalık bir iş zaten bizim işçimiz için. Şöyle gelelim, şöyle salalım bunu. Şöyle. Ups, bu işçiye salmayalım. Ya da yok. Aynen, o işçiye salalım ve şöyle, aynen. Tamam. Hızını arttıralım diyecektim. Aynen, hızını arttıralım biz bunun. Ve zaten 7 litrelik bir 7 litre, artık 6 litre oldu. Yakıtı kalmış. Şunu açayım bir, tamam. Çok az yakıt kalmış arkadaşlar. O yüzden şununla şöyle hemen şunu ona yakıt götürelim jipimize. Bu jipi de boş boşuna almadık. Şöyle. Dedim. Bu videoda oyunun sesini açtım arkadaşlar bu arada. Bilmiyorum yani bazı genellikle yani çoğu videoda videonun sesini falan açmıyorum. Videonun diyorum, oyunun sesini falan açmıyorum ama bu videolarda konuşamıyorum. Konuşamıyorum şu an, bütün dikkatim dağıldı. Genellikle arkadaşlar videolarda oyunun sesini açmıyorum. Fakat bazen bu videoda olduğu gibi bazı videolarda oyunun sesini açıyorum. Şimdi şöyle yapsak. Şöyle gelelim şu yanına. Bırakalım bunu buraya. Aynen. R'ye basalım. Aynen, tamam. Bizden para gidiyor şu an. Yakıt doldurduğumuz için. Neyse, bunu bırakalım burada, yakıtını doldursun arkadaşlar. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Zaten çoğu tarlamızı kultive ettiğimiz için bu bölüm tarlalarımızı ekeceğiz. Şimdi hangi traktörle ekeceğiz tarlalarımızı? Bence şununla ekelim. Aynen. Bu traktör rahatlıkla çekebilecektir bu şeyi, bu tohum ekme makinesi. Şöyle takalım.
Aynen, ağırlık da gerekmiyor. Süper. Şimdi gidip bunda biraz tohum varmış da. Gidip biraz daha tohum koyalım şuna. Şuradan değil mi? Aynen şuradan da. Ups. Vuramadım. Neyse. Tamam, bu kadar tohum yeter. Şöyle F1'den şöyle kapatayım. Tamam, çok fazla şey var. Gözükmüyor ekranın yarısı arkadaşlar şu şeyden, şu olaydan. Çok fazla tuş olduğu için ekranın yarısı gözükmüyor, o yüzden çoğu zaman kapatıyorum onu. Şimdi bu map'in bu yeni versiyonunda şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi multifruit özelliği var, yani şey değişik çeşit şey bitkiler var, yani normalde olduğundan daha fazla çeşit bitki var. Ve biz hangi bitki eksek, yani normal yani arpa falan, buğday falan eksek yoksa bunlardan mı eksek bilemedim. Şöyle şunu ekelim. Pardon arkadaşlar. Şunu ekelim bence. Evet, şey bu. Ne bu? Çavdar mı bu? Ne bu? Şunu mu eksek diyeceğim. Şunu ekelim bence. Aynen arkadaşlar, biz şunu ekelim. Öyle ekelim şunu. Bu tarlayı bundan ekelim. Diğer tarlalara belki başka bir şey de ekebiliriz, yani değişik bir şey. Yani bilmiyorum, bakacağız. Zaten şu ağaçların arasında olan tarlayı mısır ekeceğiz şimdi. Ki sonra onu zaten bir biçmeyeceğiz. Direkt ona oraya mısır ekeceğiz ve yani biçer döverle biçmeyeceğiz. Direkt yani şeyden silaj yapacağız orasını. Direkt silaj makinesiyle, biçer döveriyle veya işte daha küçük o şu şunun gibi bir tane makineyle belki de saman ne ya? Silaj yapacağız. Tam bunu saldık. Bu şu an gidiyor arkadaşlar. Bayağı güzel gidiyor. Tamam, bunu götürsün. Bu da dolmuştu zaten. Aynen. Bayağı alıyor lan bu. 400 litre yakıt ne anasını satayım. 435 litre yakıt. Onu zaten 1 litresi şimdiden gitti, neyse. Şöyle salayım ben onu şimdi. Şöyle aynen şu şekilde. Tamam. Süper. Okey. Onu da saldık. Yok, olmadı. Bir şeyler yanlış. Ama niye yanlış?
Yanlış bir şey yok aslında. Neden böyle? Şöyle bırakalım bu konuyu. Tamam, şu an oldu galiba. Aynen, tamam, şu an oldu. Demin olmadı, bir şeyler ters gitti herhalde, orada bir şey olmadı. Neyse, şöyle şu jipimizi alalım. Ford F250. Güzel ya. Baya güzel bir makine. Ben beğendim bunu. Şimdi bunu çiftliğe götürelim arkadaşlar. Ups, pardon. Şeyi unutmuşum. Bir saniye arkadaşlar, ben videoyu bir durduracağım. Şimdi geri geleceğim bir saniye sonra. Tamam, geri geldim arkadaşlar. Şeye baktım. Vantilatörü açık unutmuşum. Kapatmamışım yani bir video başlarken. Fazla ses gelmesinden korkmuştum, ona baktım. Ama fazla ses gelmemiş yani, neredeyse hiç gelmemiş. Ama zaten şu an vantilatörü kapattım. Şimdi hiçbir sorun olmayacaktır. Bunu nerede duruyor? Şurada duruyor aynen. Şuraya koyalım bunu. Buna da biraz yakıt koyalım. Tamam. Şöyle koyalım bunu şuraya. Ops, öyle değil. Tamam, aynen şöyle. Koyalım onu buraya. Tamam, böyle kalsın. Son bu burada. Tamam. Şimdi şey arkadaşlar, biraz koyunculuğa falan da yani başlasak mı diye düşünüyorum. Çünkü bayağı şeyimiz var. Bayağı şu an paramız var. Çünkü ineğe başladık zaten. Bizim ineklerimiz var. 51 tane ineğimiz var. Şu anda daha fazla ineğe gerek yok. Biraz koyunlara mı başlasak diye düşünüyordum. Şimdi koyundan başlasak mı? Bayağı paramız var aslında. Aynen ya, biraz koyun da alalım biz. Aynen, bir 30 koyun alalım. 30 koyun bayağı az ama olsun. Evet, 30 koyun alalım biz. Ya da 35 koyun alalım hadi. Ha, 36 aldık, neyse. 36 tane koyun aldık ve bu 36 koyun bize 11 bine patlamış. Bayağı ucuz aslında. Koyunlar ucuz. Biraz daha alsam mıydık? Neyse, o şu anlık 35 koyun bize yeter. Şimdi arkadaşlar şöyle şunun önüne şunu takayım ben.
Şöyle şunu takalım bunun ucuna şunu. Okey, tamam. Biraz çamurlanmış bu. Fenteyken biraz çamurlanmış geçen bölüm ama olsun, ağırlık da biraz çamurlanmış. Olacak kadar. Şimdi arkadaşlar ben bir tane traktör almak istiyorum. Yani böyle bizim çiftliğimizin içindeki böyle işlerimizi görebilecek. Mesela şu gübre remorkuna gübre atabilecek veya şunu su taşıyabilecek veya su şeyine su taşıyabilecek veya işte şunu remorku çekebilecek falan. Veya işte şunlar falan, bütün çiftliğin içindeki bütün o işleri yapabilecek bir tane traktör istiyorum. Genellikle o işleri bununla yapıyoruz ama bu biraz hem küçük kalıyor hem de şey böyle arkadaşlar, bunun arkasında bazı makineler olmuyor yani o oluyor da taktığınızda bayağı aşağıda duruyor o şey. Şu ucu şurada bayağı aşağıda duruyor ve bu bazı yerlerde işte bazen yere vuruyor, bazen de işte çok alçak olduğu için çirkin gözüküyor falan. O yüzden güzel bir traktör almamız lazım arkadaşlar. Şimdi hangi traktör alsak? Bir saniye arkadaşlar, ben böyle bir durduracağım bir videoyu, şimdi geleceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi bakın koyunlarımız şurada gözüküyor. Sen şöyle çıkabildim, tamam. Şurada koyunlarımız gözüküyor arkadaşlar. 36 tane sanırım. Evet, 36 tane. Neyse şimdi bir şey sanırım en son traktör alacaktık. Aynen, bir traktör alacaktık. Şu normal oyundan mı alsak bir tane? Mesela şuradan alabileceğimiz şu var. Ama bu çok sıktı artık. Bu zaten bizde var. Şu bütün işimizi görecek şey içinde. Bu da bütün işimizi, bu da bütün işimizi görecektir. Bu biraz küçük gelecek. Bu da işimizi görecek. Bu da işimizi aşırı görecek. Bu da bayağı bu da işimizi yani çok rahat görecek. Bu biraz fazla güçlü bunlar. Yani şunların üçü, yani zaten bundan bu aynı da şunların üçü işimizi görecek traktörler. Ama buradan mı alsak yani? Yoksa modlardan mı? Ya bence modlardan alalım. Şu anlık modlardan alalım. Şu nasıl, bu güzel işimizi görecek aslında da 107 beygir biraz küçük. 120 beygir falan olabilir, daha güzel olurdu. Şu var. Bu sanırım 130 beygir. Bunu alabiliriz.
Bunu alabiliriz. 120 beygir. Tam 120 beygir bu. Bunu alabiliriz. Başka şunu diyeceğim. 145 beygir bu. Küçüğü ama bu biraz fazla ya. Şunu alabiliriz, en güçlü olanını. Aynen. En güçlü olanı 125 beygir ve şunu da alabiliriz 105 beygir. Bu da bize yeter aslında. 105 beygir ama yani yine de yetecektir diye düşünüyorum. 185'lik de iyi ama bu çok biraz küçük bize. Şunu alabiliriz. Bu 190 beygir ama bu da çok aşırı fazla bizim için. Şunu alabiliriz. 120 beygir. Şu çok güzel aslında. Tam bizim işimize göre olur. 120 beygir. Renault. Şunu 80 beygir şu John Deere alabiliriz. Başka. Ha, şu Lamborghini alabiliriz. 170 beygir. Geçen videoda şey yapmıştım bunu. Tanıtmıştım ben bunu. Şunlardan birini alabiliriz. 112 beygir, 105 beygir. Fakat bunlar tam bizim işimize yaramaz fazla, bunlar bizim işimize fazla yaramaz. Çünkü ya bu arkadaşlar şöyle kımıldamda bazen böyle şöyle şekilde sesler çıkabilir. Yani bunu yanlış anlamayın. Bu benim şeyimden sandalyemden geliyor bu ses. Yani ofis sandalyesi var bende. Normal şey değil. Ofis sandalyesi olduğu için de biraz böyle onlar üstüne böyle bir deri gibi bir kaplama olur ya böyle. O şeyden dolayı böyle ses çıkarıyor. Maalesef yapabileceğim bir şey yok. Yani yanlış şeyler düşünmeyin, kafanız karışmasın. Şimdi başka. Şunu alabiliriz 160 beygir. Bu çok güçlü ya. Bu da 150 beygir de aynen. Bu da 150 beygir. Hangisini alsak? Hangisini alsak? Ya bence şunu alalım arkadaşlar. Class, bir tane Claas traktörümüz olsun. 130 beygir civarında diye biliyorum. Bunu şurada burada yazmıyor ama 130 beygir civarında olması lazım. Yanlış bilmiyorsam, yanlış düşünmüyorsam. Ve bunun önüne kepçe takılabilir. Bu çok önemli bir şey değil de. 53 bin fiyatı da iyi aslında. Alalım şunu, tamam. Tamam, bunu alalım. Aldık. Eve getirelim şimdi onu. Tamam. Aynen. O kadar da şey değil arkadaşlar. Yani güzel traktör. Ben sana bunu tanıtmıştım bir tane videoda arkadaşlar. Yanlış Yanlış şeye düşünüyorsam, yanlış düşünüyorsam aynen. Bunu bir videoda tanıtmış olmam lazım. Tanıtmadıysam da yani şu an görüyorsunuz zaten. 330 litrelik bir şey var. Kapasitesi var deposunun. 152 gidiyor. Bayağı hızlıymış bu aslında. O bayağı hızlı. Güzel güzel traktör. Yani ben beğendim bunu. Artık çiftlik içindeki işimizi bununla göreceğiz ki bizim uzun bir süre boyunca çiftlikteki bütün işimizi görecektir diye düşünüyorum. Çünkü şey yani bayağı güçlü 130 beygir bir traktör yani bizim çiftlikteki bütün işimizi görecektir. Yani su römorkunu çekebilecektir. Bunu da çekebilecek. Her şeyi çekebilecek güce sahip bu traktör yani şu anlık. Bayağı uzun, uzun süre boyunca bu traktör bizi götürecektir diye düşünüyorum. Şimdi yani bu ekiyor burada. Bu tamam, bu eksin. O bunun yakıtı azalmış. 75 litre kalmış. Aslında fazla harcamıyor bu traktör ama yok ya, yine de harcıyormuş bayağı. Neyse. Tamam, şu traktöre geçelim. Birkaç tane balya koyalım oraya. Şeylere bizim koyunlara şey yem verelim diyecektim de koyunlara şey verebiliyor muyuz? Karışık oran yem verebiliyor muyuz? Ha yok, yem yala. Tamam, bunlara direkt şey veriyoruz yani. Ne versek iyi olur. Yani şey, ne versek iyi dedim. Direkt sadece çim de verebiliriz. İşte sadece silaj da verebiliriz veya silaj falan samanla karıştırılmış çimle silajla karıştırılmış da saman falan da verebiliriz. Demek ki şuradan bir balya alayım ben. Süper ya, süper ya. Benim kadar iyi şey kullananı var mı ya bu dünyada? Abi da bozdum şeyleri. Neyse zaten onları biz şimdi harcayacağız. Muhtemelen onu da çıkardığım hepsini harcayacağız. 3 balyayı da koyacağız şu an. Girmeyecek mi? Ben de öyle girmeyecek düşünmüştüm ama yine de bir zorlayayım dedim. Tamam, girdi. Şimdi gidip bir tane çim balyası koyalım. Bu arada arkadaşlar çim balyalarını buraya döktüm. Yani ben onları geçen bölümün sonunda çim balyalarını, yani bu balyaları boşaltmayacağım demiştim. Fakat şöyle bir şey oldu.
Oyundan çıktım yani save yapmıştı. Çıktım, yanına girdim ve balyaların çoğu yani yerinden oynamıştı ve yani remork üzerinde yani çok zor duruyorlardı ve yani iki tane balya da düşmüştü. O yüzden ben de onları yani remork üzerinde bırakamadım. Çünkü şey yani bayağı dağınık, ben dedim yani direkt şuraya boşaltayım onları dedim. Şu an bir ses geldi. Yine orijinal neyse. Yani öyle ben de şuraya boşalttım onları arkadaşlar. Yani direkt şeyle yani böyle hiç dizme falan dizmekle uğraşmadım. Direkt koydum. Şimdi tamam, bunu da koyduk. Ne kadar oldu bu? Bir saniye şöyle bunu açalım. 10.000 litre, tamam aynen. Şimdi de şey koymamız lazım. Bunu buraya bırakalım. Bunu şuraya bırakacağız aynen. Şuraya bırakacağız bunu. Ve şimdi de şey koyacağız. Şöyle. Kepçe takıp biraz da silaj koyalım. Ha, buradan bizim traktörü görebiliyoruz. Şeyi şülüteri görüyoruz buradan. Çalışıyor. Ekiyor buradan gördüğüm kadarıyla daha yakıtı bitmemiş. Ama yakında bitecek onda. Ona da bir ara yakıt götürmem lazım benim. Tamam. Şimdi direkt römorku götürelim arkadaşlar. Direkt römorkumuzu şeyin yanına götürelim. Silaj şeyin deposu mu diyeyim, ne diyeyim ben oraya? Silaj kuyusu mu diyeyim? Ne bilmiyorum. Bunun arkası kaydı. Niye böyle oldu? Hızlı, bayağı hızlı gitmiyor. Arkası kaydı arkadaşlar. Şöyle bırakayım ben onu. Tamam. Şöyle. Şöyle bir kova silaj boşaltalım. Oldu mu? Olmadı. Biraz daha silaj lazım. Tamam. Zaten kaç olmuş? Tamam aynen. Bir kova daha silaj lazım.
Silajımız azalıyor bu arada. 12.000 litre silajımız kalmış. Yani silajımız bayağı az. O yüzden şu tarlanın o dediğim ağaçların arasındaki tarlaya ya yakında mısır ekmemiz bayağı bize şey olacak. İyi olacak. Şöyle şu kepçeyi de boşaltayım, zaten başka da gerek olmayacak. Biraz şey oynuyorum böyle, hiç gerçekçilik dışında oynuyorum. Böyle şey fazla uğraşmıyorum ama olsun. Biraz daha hızlı hızlı yapmak istiyorum. Tamam olmuş her şey şeyinde. Olması gerektiği şeyde. Çizgide her şey mavi. Süper. Tam doğdu %76 dolmuş ama daha fazla buna bir şey koymam, yani sadece silaj koyabilirim biraz daha. Oran bozulmasın diye ki silajı da boş boşuna harcamak istemiyorum. Ups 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 ups. Oha oh oh. Tamam. Tamam, sakin. Niye böyle oldu? Traktör biraz hızlı diye öyle oldu, neyse. Şöyle boşaltalım. Şimdi sadece bu kadar mı aldı? Aynen, sadece bu kadar almış. Neyse. Koyuncuklarımız yesin burada. Koyunlara su getirmemiz lazım arkadaşlar. Ve ben biraz daha koyun alacağım. Bunları ben bir... Hadi koyunları da 51 tane yapalım. İnekler zaten 51. Koyunlar da 51 yapalım. Aynen. İnekler de koyunlar da 51. Tavuklar 21. Tavuklar o kadar kalsın. Fazla tavuğa ihtiyacımız yok. Bunlar yok. Şimdi biraz da koyun aldım. Şimdi daha fazla alacaktır bu muhtemelen. Aynen. Daha fazla alacak. Biraz daha alacak. Biraz daha dedim. Aynen. Bu kadar alıyormuş. Maşallah traktörümüz durmuyor. Şöyle gelip koyalım şuraya, boşaltalım kalan ineklere. Hem inekler de biraz çıktı. Silaj karışık oran, aynen. İneklerin karışık oranı zaten bitmişmiş. Hem onları da biraz karışık oran koyduk.
Kaç litre? 7500 litre. Bu onlara bir süreliğine yetecektir zaten. Ha bu traktörün farları biraz enteresan, biraz şey gibi, örümcek gibi farları var. Güzel. Bu arada kendimi vurdum. Çaktırmayın. Neyse. Şöyle şuraya koyayım bunu. Şunu şöyle şuraya koyalım. Bu bölümde fazla iş yapmayacağız arkadaşlar. Yani böyle izledim yani böyle şey iş yapmayacağız. Daha çok böyle çiftliğin içinde böyle daha ufak işleri halletmeyi düşünüyorum bu bölümde. Şimdi suya gidelim. Aynen. Su şeyini remote'unu aldım. Klavyem sıkıştı şeye. Masanın o klavye koyma şeyler olur ya. Oraya benim klavyem biraz büyük. Ya da yok aslında benim klavyem büyük, biraz büyük değil de benim masamın o klavye koyma yeri şeysi biraz küçük. Ve klavyem sıkışıyor bazen içeri. Neyse. Bunu size niye söyledim bilmiyorum ama işte böyle bir detay bu da. Diyeceğim de bu traktör maşallah hiç yerinde durmuyor arkadaşlar. Ben bu traktörü sevmedim. Belki de satıp başka bir traktör alabilirim. Önümüzdeki bölümlerde. Yok arkadaşlar. Ben bu traktörü sevmedim. Gerçekten traktör güzel de şeyleri böyle sürüş dinamikleri falan hiç iyi değil.